Evin her tarafı bunlarla dolu. Sen hala bu ite ne yapalım diye düşünüyor musun baba?
Neticede yapamadı değil mi? Bırakalım gitsin baba.
Bırakalım gitsin mi? Siz ne zamandır düşmanlarımıza karşı böyle yufka yürekli oldunuz? Umut'a bir şey olsaydı böyle konuşabilecek miydin yine? Baba, bu herif yaşadığı sürece bize huzur falan yok. Hazır burada koyun gibi yatıyorken bitirelim işte şunun işini.
Malzemeleri hazırlayın. Banyo yapacağım.
Hemen abi.
Temiz abi.
Koy malzemeleri oraya.
Gusül abdestini al Topçuoğlu.
Kim gönderdi lan sizi buraya? Bas, bas lan geriye. Bas geri. Bas. Basın.
Ne oluyor lan burada? Gel lan gel.
Sen kimsin lan?
Senin gibi bir kader mahkumu.
Manyak mısın oğlum sen? Tanımadığın bir insan için niye hayatını tehlikeye atıyorsun?
Bu hayatta en sevmediğim şey namertliktir.
Adın Serhat demiştin değil mi?
Evet abi.
Böyle adam hırpalamayı nerede öğrendin Serhat?
Askerde komandoydum.
Öyle mi? Önce misafirimize. Fasulyeyi İspir'den getirdim. Bak bakalım, bizim çocuklar pişirmeyi becermişler mi? Afiyet olsun. İçeri niye düştün Serhat?
Adamın birini hacamat ettim.
Neden? Ne yaptı adam?
Yamuk.
Sen her yamuk yapanı hacamat mı edersin?
Ben otosanayide çalışıyordum. Patron gıcığın teki. Bir akşam dükkan soyulmuş. Benden bildi hırbının oğlu. Sonra bütün polisleri kapıma yığdı. Gerçek hırsızları iki gün sonra yakaladılar ama benim sigortalar attı bir kere. Nasılsa iki tane diye gittim böbreğinin tekini ortadan yardım. Sonra da en yakın karakola gidip kanlı bıçağı komiserin masasına koydum.
Bak sen de bana benziyorsun. Haksızlığa gelemiyorsun yani.
Bu yüzden mi buradasın?
Eski bir dostun ihaneti diyelim.
Vay be. Senin gibi adamlar içeride olmaz sanırdım.
Benim gibi adamlar derken
Mafya babası.
sevdim seni. Açık sözlüsün. Ama cahilsin. Bak sana anlatayım da dinle. Mafya diye bir şey yoktur. Girişimci olan insanlar ve onlara engel olmaya çalışanlar vardır. Yani kanun manun tanımayan insanlar. İşte bizim işimiz bu adamlara anladığı dilden anlatmaktır. Ve de kendi girişimlerimize sahip çıkmaktır. Şimdi sen birisi sana yumruk atmaya kalksa yanağını çevirir misin?
Yok.
Bak gördün mü? Birbirimize benzediğimize ait bir örnek daha. Bana saldıran bu itlerin seceresini araştırdım. Benim bir kanlım var müteahhit. Büyük bir ihtimalle onun adamları. Heriflerin defterini dürecektim ama aniden başka bir hapishaneye postalamışlar.
Gazabından korkmuşlardır abi.
Bu arada seni de araştırdım.
Beni mi? Niye ki?
Bu kadar yakınımda duran biri neyin nesi, kimin fesi bilmek isterim.
Ee, kimin fesiymişim abi?
Kendi halinde iyi bir adam olmandan başka bir şey bulamadım. Dışarı çıkınca benimle çalışmak ister misin?
Sağ ol abi de ne iş yapacağım?
Ben nereye gideceğime değil, kiminle gideceğime bakarım. Güvendiğim adamlardan biri olacaksın. Yakınımdaki, canımı emanet edeceğim adamlardan biri.
Abi ben bu kadar büyük bir sorumluluğu alamam.
Öyleyse yolun açık olsun. İyilik yok olmaz. Günah unutulmaz. Bana yaptığın iyiliği hiç unutmayacağım. Kapım sana her zaman açık olacak. Gel. Telefonda geleceğini söylediğin zaman şaşırdım doğrusu. Hapishaneden çıktığında benimle çalışır mısın dediğim zaman istememiştin.
Ama aynı zamanda kapım sana her zaman açık demiştin abi.
Benim sözüm senettir.
Pardon baba, ben misafirin olduğunu bilmiyordum.
Gel Merve gel. Bak bu Serhat. Hapiste hayatımı kurtaran adam. Bu da kızım Merve.
Merhaba. Demek babamın dilinden düşürmediği Serhat sizsiniz. Memnun oldum.
Ben de.
Merve hukuk fakültesinden yeni mezun oldu. Stajını yapıyor şimdi. Yakında avukatlığa başlayacak inşallah.
Bir avukat her eve lazım tabii.
Özellikle bizim aile.
Ah. Ertan. Bak bu Serhat. Serhat. Ertan.
Aslında tanışıyoruz sayılır. İsmet Baba araştırmamı istemişti seni. Ama elim boşta kalmasın ya.
Serhat bundan sonra benimle çalışacak.
Sen öyle uygun gördüysen bizim için bir sakıncası yok baba.
İsmet Baba ihtiyacı olduğunda yanında olan adamları sever.
Madem öyle el sıkışalım. Lakin şunu aklından çıkarma Serhat. Ben hayatta iki şeyi unutmam. Birincisi iyilik, ikincisi ihanet.
Eğer bir gün bir yanlışın olursa bunun cezasının çok ağır olacağını bil. Çok acı çektirmeden halledin.
Ne oldu, neye baktın? Merve'den hoşlandın hep değil mi? Ama ne büyük talihsizlik, maalesef benimle evli. Üstelik çocuğumun da annesi. Ha bu arada çocuk demişken, seninkini öldürdüğüme gerçekten üzülüyorum. O kadar besle büyüt yoluna gitsin. Yazık. Neyse, zaten senin mezarında bunları düşünecek halin olmayacak. Hatta onu bırak, senin mezarının nerede olduğunu kimse bile bilmeyecek. Dur bak. Ama belki karına söylerim. Nasıl olsa senin arkandan yas tuttuğu zaman başını dayayacak bir omuz arayacak ya, ben o zaman yanında olacağım. Bunu alın arabaya getirin.
Anne, niye ağlıyorsun?
Aklıma acıklı bir şey geldi anneciğim ondan.
Ne geldi?
Hmm. İzlediğim bir film anneciğim.
Hmm, tabii tabii.
<laughs>